Football Dream, Be A Pro Mobil Futbol'da yeni dönem başlıyor. Futbol severler ekran başına. 2025'in en heyecan verici mobil futbol oyunu Football Dream, Be A Pro'ya yakından bakıyoruz. FIFPro lisanslı olması, gerçek oyuncu haklarına sahip olması ve e-spor potansiyeliyle bu oyun, mobil futbol deneyimini baştan aşağı değiştirecek gibi görünüyor. Oyun henüz Türkiye'de olmasa da nasıl indirebileceğinizi videomuzda detaylıca anlatıyoruz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın, şimdi sahaya çıkalım. Oyun tanıtımı, gerçek futbol deneyimi cebinizde. Football Dream, Be A Pro, FIFPro lisanslı resmi bir mobil futbol e-spor oyunu. Bu sayede oyundaki futbolcuların gerçek isimleri, yüzleri ve istatistikleri mevcut. İngiltere, Fransa, İtalya, İspanya ve Portekiz gibi Avrupa'nın dev milli takımlarından ve kulüplerinden yüzlerce futbolcu sizi bekliyor. Zengin oyun modları. Toplamda 8 farklı oyun modu bulunuyor. PvP sıralamalı maçlar, antrenör maçları, mücadeleler, haftalık karşılaşmalar, davetli turnuvalar, etkinlik kupaları, rekabetçi ligler, antrenman maçları. Bu modlar sayesinde hem kendinizi geliştirebilir, hem de dünya çapındaki oyuncularla rekabet edebilirsiniz. Kendi yıldızlarınızı yaratın, kendi takımınızı kurun, aktif süper yıldızları ve efsane oyuncuları toplayın. Oyuncularınızı geliştirin, kadronuzu özelleştirin ve futbolun zirvesine adım adım ilerleyin. Strateji ve taktik parmağınızın ucunda. Football Dream sadece yetenek değil, aynı zamanda taktiksel zeka da gerektiriyor. Oyuncu dizilişlerini, gelişim sistemini ve kaynak yönetimini akıllıca kullanarak rakiplerinizi alt edin. Her yerde oynayın. İster düşük donanımlı bir telefonunuz olsun, ister zayıf bir internet bağlantınız, oyun her senaryoya uygun şekilde optimize edildi. Yani her yerde, her zaman futbol keyfi parmaklarınızın ucunda. Nasıl indirilir? Oyunu indirmek için bir VPN ile Malezya veya Endonezya'ya bağlanmanız ve ardından Google Play Store önbelleğini temizleyerek Football Dream, Be A Pro oyununu arayıp indirmeniz yeterli. Sonuç: Football Dream, Be A Pro, sadece bir futbol oyunu değil, aynı zamanda kendi futbol efsanenizi yaratabileceğiniz bir sahne. Resmi lisanslı yıldızlar, etkileyici oyun modları ve akıcı kontrollerle bu oyun, 2025'in en dikkat çeken mobil futbol deneyimi olmaya aday. Siz oyunu denediniz mi? En sevdiğiniz oyuncu hangisi oldu? Yorumlarda paylaşmayı ve videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Futbol tutkusu hiçbir zaman bitmez, şimdi sahaya çıkma zamanı.